Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi ERSU hissemizin son çeyrek bilançosu açıklanmıştı. O bilançoyu inceleyeceğiz ve bilanço sonrasında hissemizde bir caziplik meydana gelmiş mi, alım fırsatı var mı yok mu ona bakacağız. Bakmadan önce yasal uyarımızı yapalım. Ekranda görmüş olduğunuz metnin tamamını okumanız gerekmekte. Evet, hissemizin bilançosunu açtık. Bilançosunu açtığımız zaman ne görüyoruz? Yıllık satışlarda az da olsa bir artış var. Fakat net dönem karımız halen ekside. Bir iyileşme durumu da söz konusu. Tabii eksi 11 binden eksi 6 bine doğru bir yükseliş bulunmakta. Öz kaynaklarda sıkıntı yok fakat çeyreklik olarak bakacak olursak çeyreklik satışlarımız düşmüş. Yani yıllık zaten artı 3'tü. Çeyreklikte ise neredeyse yarı yarıya düşüş durumu söz konusu. Çeyreklik FAVÖK'te bir miktar, çeyreklik net kârda da bir miktar artış var. Bunun yanı sıra net satışlarımız geçen yıla göre veya geçen döneme göre mi diyelim? Evet, geçen döneme göre nedir? Satış azalmış, kar azalmış. Oran analizleri de negatif durumdaymış. Ve öz sermaye karlılığına da baktığımız zaman eksi 1,45 görünüyor. Her ne kadar RSI alım fırsatı verse de hissemizde bir caziplik durumu yok. FD bölü FAVÖK'ümüz zaten yüksek. Öz sermaye karlılığı eksi olduğu için FK değerimiz de görünmüyor. O sebeple ERSU hissemizde bu bilançodan sonra ben bir caziplik göremedim. Evet, kanalımızın oynatma listesine girerseniz orada cazip olan bilançoları da ayrıca farklı bir başlık altında incelemesini yaptık. Bilançosu sağlam şirketlere yönelebilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanıza da fayda var. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.